Evet Billur Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Bizim için bizim kanalımızdasınız.
Merhaba, hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Ayağınıza sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz magazinin belgeseli?
Evet, yani çok merak ediyorum çünkü ilk defa yapılıyor herhalde, değil mi bu dünyada?
Evet, kesinlikle ilk defa yapılıyor.
Aynen öyle. Yani nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Bakalım neler yaptınız?
Peki siz magazini nasıl buluyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Ben çok beğeniyorum. En azından insanları eğlendiriyorsunuz. Çok güzel. Birazcık daha hani o hayatın negatif enerjisinden çıkıp birazcık daha böyle insanlara pozitif enerji veriyorsunuz. Bir de insanlar ne yapıyor, ne ediyor biliyorsunuz. Hani herkes çok takip etmeyi sevdiği için. Çünkü biz şeyle mahalle kültürüyle büyüdük.
Kesinlikle.
Ay o ne yapmış, ay bu ne etmiş diye. O yüzden magazin hayatımızın vazgeçilmezi.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
<laughs>
Yeni film projesi var diye duyduk.
Evet, aynen öyle. Şimdi vizyonda inşallah bir tane daha olacak yaza. Anlaştım birisiyle. Bir de Instagram'a dizi çekmeyle alakalı bir yeni senaryo yazıyoruz.
Güzel.
Bakalım onu halledeceğiz. Böyle.
Nasıl bir dizi olacak?
Komedi olacak, tek kişilik.
Komedi.
Hı hı, aynen.
Ee, peki şunu soracağım, sizi hiç yanınızda birisiyle görmüyoruz. iki bin yirmi ikide yalnız gördük. iki bin yirmi üç size aşk getirir mi?
Evet.
Aşk açık mı?
İnşallah, valla aşk aşk diye <laughs> dileye dileye her sene. İnşallah bu sene yakalayacağız diyeyim, ne diyeyim.
iki bin yirmi üç sizin yılınız olsun o zaman diyelim. Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.